Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıların vazgeçilmezi olan patatesli yumurtayı yapacağız. 3 tane patatesimiz, 2 tane yumurtamız, 3 yemek kaşığı sıvı yağımız, tuzumuz var. Kahvaltıların vazgeçilmezi çocukların, yetişkinlerin, öğrencilerin yaptığı çok kolay bir yemek. Şimdi başlıyoruz. Patateslerimizi soyalım. Evet arkadaşlar, patatesimizi soydum, yıkadım ve şimdi küp küp doğrayacağız. Siz boyutunu kendiniz istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. İster çok küçük, ister büyük yapabilirsiniz. Şu şekilde doğradık. Şimdi buraya 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Şimdi ocağımıza koyacağız arkadaşlar. Kısık ateşte kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi ağzını kapatacağım ben. Evet arkadaşlar, patatesimiz 5 dakika kadar kapalı şekilde kızarmaya başladı. Biraz sulandı. Şimdi ben kapağını açıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum.
Ve artık kapağını kapatmayacağım. Çünkü kızarmasını istiyorum. Şöyle tuzumuzu karıştırıyorum. İyice kızarana kadar bu şekilde açık olarak pişecek. Şimdi arkadaşlar yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Bu isteğe bağlı. Ben tereyağının daha çok tat verdiğini düşündüğüm için şöyle biraz kızardıktan sonra yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koyup birkaç dakika kadar yine kızartıp ve yumurtasını dökeceğiz. 2 tane yumurtamı kırdım. Onun içine de şöyle bir çay kaşığı kadar tuz atıp çırpacağım ve yumurtama dökeceğim. Hemen çırpıyorum yumurtam orada kızarırken. Şimdi çırptığım yumurtayı patatesime ekliyorum. İsterseniz yumurtanın içine pul biber, karabiber katabilirsiniz. Ben bu sefer kullanmadım. Şimdi iyice şöyle yavaş yavaş araları açarak yumurtanın akmasını sağlıyoruz. Patatesli yumurtamız oldu. Şimdi altını kapattım. Üzerini süslemek için ben bugün maydanoz kullanıyorum. İsterseniz siz kaşar da rendeleyebilirsiniz. Kahvaltılık menümüzün sonuna geldik. Yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.